Evet, Hayat Bazen Tatlıdır setinden herkese merhabalar. Ersin'le beraberiz. Vallahi özledik seni, gelmedin. Eyvallah. Evet, şu anda setteyiz ve sizlerle bu akşam tekrar buluşacağız. Üçüncü bölümü sizin izlemenizi istiyoruz çünkü çok aksiyon dolu sahneler var. Göreceksiniz. Ve şu anda kimlerin yanına geldim? Hoppa!
Yine biz. Özlediniz mi peki? Gerçekten yaptığımız her pazar yaptığımız bu yayınları özlüyor musunuz? Biz sizi çünkü çok özledik.
Evet.
Ama kimse bizi silah yorum yapmıyor.
Yine yok. Yok.
Hah.
İzleyeceğiz diyorlar.
Aa, izleyin.
Neler olacağını merak ediyor musunuz?
<laughs> Ben ölüyorum.
Kim var? Bak bak.
Hakan kim geldi?
Ve bu hafta Mert de yanımızda.
Evet.
Bravo. Selamlar. Hep beraber inşallah.
Neler neler.
Bugün saat akşam 8'de çok güzel şeyler bekliyor. Ekibimiz herkes mükemmel.
Aa.
Abi sen de mi katıldın?
Aynen.
Adam!
Karakterinin ismini söyle.
Onur karakteriyle giriyorum. Sakalsız Onur.
Ağlamaya başlıyor bir anda.
En başta sakalları vardı ama sonrasında tabii mecburen lise.
Aynen öyle.
Gördüğünüz gibi.
Oyuncu her şeyi yapmalıdır.
Evet, başka?
Başka hayat güzel, çalışıyoruz sizler için ve ekranlarda buluşmak üzere.
Dur abi, ben yorumları okuyorum.
Selam. Sormak istediğiniz sorular varsa hepsini cevaplarız.
Yorumlar güzel sorusu alalım arkadaşlar.
Soruları alalım evet.
Güzel sorularınızı enerjik, evet. Tek yeteneğimiz enerjik olmak.
Dur, aynen, herkes al.
<laughs> Zıpla hopla.
Fransa'ya selam. Fransa'dan selam diye bir yorum okudum.
Ah Zeynep. Abi sana diyor olabilir.
Arkadaşlar yapmıyorsun. Selamünaleyküm beyler.
Sen ne yapıyorsun orada? Sen ne yapıyorsun? Burada canlı yayındayız. Ne yapıyorsun sen?
Merhaba.
Telefonla ilgileniyorsun.
Ben telefon mesajlara cevap veriyorum.
Hadi bakalım konuşalım. Kalpler. Bugün
Azerbaycan'dan da selam.
Hepinizin adını ezberledim.
Azerbaycan'dan da selam.
İzlemeyeni yani akşam ekipçe geleceğiz.
Ali Menur Dal'dan merhaba. Merhaba selam. Sorular alalım arkadaşlar. Güzel sorular varsa. Selam, aleykümselam. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Fransa'ya da selamlar.
Oo bayağı.
Bariyer nasılsın? Bariyer.
Bariyer.
Sağ olun. Siz nasılsınız efendim?
Bariyer öyle yapmaz ki ama.
Bariyer sen ne yapıyorsun?
İyiyim. İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Emojim adını söyle diyor.
Benim de adım Aragaz, belki
Emoji.
Ha?
Kerkük'ten selamlar, Gürcistan'dan selamlar. Oo Makedonya'dan selamlar. Baya baya.
Gürcistan, Makedonya bizi tüm şeyden tüm dünya izliyor.
Baya baya izleniyor ha.
Bu arada arkadaşlar bu akşam hashtag'imiz saat akşam 6'da yayınlanacak. Haberiniz olsun. O kadar. Bulgaristan'a çok selam. Tekrar veriyorum ben.
Yorumlarınızı bekliyoruz hashtag'e.
Güzel yorumlarınızı bekliyoruz hashtag'e, değil mi Anıl?
Tabii ki de bekliyoruz. Akşam çok güzel sahneler var, çok güzel.
Evet. Poz.
O zaman akşam 8'de Star ekranlarında görüşmek üzere.
O zaman pazar akşamı bu akşam saat 8'de.
Hadi bir,
Pazar gibi.
O Star'da.
Neyse boş verin. Senkronize olamayan gençler tayfası olarak bu akşam saat 8'de Star'dayız.
Yorumlarınızı bekliyorum.
Görüşürüz.
Sizi seviyoruz. Bizi izleyin. Biz de sizi izliyor olacağız çünkü ben görüyorum gerçekten.
Siz de bir şey söyleyin.
Evet arkadaşlar, saat 8'de hepinizi bekliyoruz.
Kendine bak.
Pazar günü.
Saat 8'de çok güzel bir bölüm sizi bekliyor. Sakın kaçırmayın.
Bu akşam saat 8'de görüşürüz.
Alihan çekme.
Saat 8'de sizlerleyiz.
Saat 8'de. 8. 8. 8. 8'de Star.
8'de Star kaçırmayın. 8'miş 8'de.
Sakız.
8.
Sen?
8.
Evet, Hayat Bazen Tatlıdır bu akşam sizlerle beraber 3. bölümüyle görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Hoşçakalın. Bye bye.
<laughs>